Zincirinin önemli parçalarından arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ramazan Bayramı trafik tedbirleri kapsamında bir araya geldik. Sizler için buraya bir platform oluşturduk. Öncesinde birkaç önemli hususta paylaşımda bulunacağız. yüzde yirmi trafikteki dolaşımdaki araçların yüzde yirmisini motosiklet sürücüleri oluşturuyor. Buna ilave olarak kaza yapan araçların da yüzde altmış yedilik bir diliminde motosiklet sürücüleri kazaya karışıyor. Kaza yapan araçlar arasında bizim motosiklet sürücülerinin kusurları daha fazla oluyor. Bunun belli başlı sebepleri var. En önemli sebeplerinden birisi hız. Hızdan kaynaklı kazaların sayısı bayağı bir fazla. Buna ilave olarak kavşak kazaları, kontrolsüz kavşaklarda yapılan geçiş üstünlüğüne uymama ihlalleri, gaz pedalı yerine bazen frene basmamız daha önemli hale gelebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Karşılaştığımız önemli sorunlardan birisi de arkadaşlar plakalarınız kirli oluyor. Çok fazla ceza işlem üzerine gitmedik. Ancak bundan sonraki süreçte uyarmaktan ziyade ceza işlem yoluna da gidecek gibi görünüyoruz. Sizden ricamız plakalarınız temiz, açık, görünür, okunur şekilde bulunduralım. Motosiklet kullanımı açısından araçların sağından geçmeyin. Yayalara yol vermeye dikkat edelim. Yaya geçitlerinden, okul geçitlerinden geçerken yavaşlamaya dikkat edelim. Şehir içindeyiz mantığı yüzde on aşımla beraber elli beş hız sınırını uy- uygulamak değildir. Sağa sola dönüşlerde, okul geçitlerinde, yaya geçitlerinde, kavşak giriş ve çıkışlarında hızlarımızı azaltmamız gerekiyor. Daha az zararla atlatabilelim yaşayacağımız kaza. Gönül ister ki hiç kaza olmasın ama kaza oluyor. Bizim amacımız canınızın yanmaması, ailelerinize kötü haberlerinizin ulaşmaması. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
İlçe Emniyet Müdürümüz Murat Öner'in sizlere mesajları olacak.
Evet, öncelikle katılımlarınız için herkese çok teşekkür ediyoruz. İçişleri Bakanlığımızın Bir Kural Bir Ömür kampanyası doğrultusunda güvenli motosiklet eğitimi için pratik eğitimine geldiniz. İnşallah bu eğitimden sonra kazalarımızı en aza indirir, güvenli bir şekilde motosiklet sürmenizi sağlarız. Şimdiden tekrar katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İsmim Mustafa Karaca. Bu eğitimde size yardımcı olacağım. Biz aynı taraftayız. Yani can güvenliği, trafik güvenliğinin aynı tarafındayız. Sizden istediklerimizi zaten komiserim kısa özet bir şekilde geçti. Kask mutlaka olacak. Çünkü siz araç değilsiniz, kaportanız, vücudunuz, kalbiniz, ciğeriniz. O yüzden ne yapıyoruz? Mutlaka ve mutlaka kaskımızı takıyoruz. Koruyucu ekipmanlarımız mutlaka olacak. Arkadaşlar bir kazada en az hasarla atlatabilmemiz için bizim en önemli unsurlarımız koruyucu tertibatlarımız. Ve komiserimin de, de söylediği gibi hızımızı mutlaka azaltıyoruz. Bir kaza için ben sadece bir dramatik bir şey anlatayım. Yani bir trafik kazası oldu bitti. Haberlerde görüyorsunuz. Bunu şu şekilde algılamayın. Kaza olduktan sonra, hatta geçen yakın haberde vardı. Aylar önce trafik kazası geçirmiş, hayatı bitmiş. Niye? Hiçbir şey olmasa, yaralanmasanız bile nihayetinde bunun bir maddi unsuru var. Motorunuz gidiyor, karşı tarafa hasar veriyorsunuz. Yani bizim sizden istediklerimiz belli. Çok dikkat edelim. Her gün kaza kaldırıyoruz. Her arkadaşımız bu Platformu kullansın istiyorum. Şahin arkadaşımız Emre Bey sizlere yardımcı olacak. Önden kendisi gitsin, arkasından diğer arkadaşlarımız da beş beşe yaptıklarıyla beraber çıkabilir.